Vallahi anlamadım gitti dede ya. Her şeyi denedik. Küçük prototipte her şeyi denedik. Kendi ağırlığından çok daha fazlasını kaldırdı. Şimdi niye olmadı anlamadım ya.
Vallahi ben yanlış bir şey yaptım diyeceğim de. Askerde ben ne öğrendiysem onu uyguladım.
Var var. Bizim ıskaladığımız bir şey var da çözemiyorsun.
Bizim şu saz evinin bundan önceki hocası anlattıydı bana. Bu daha çömezken Adana'da bir saz ustasının yanına gidiyor arkadaşıyla. Bize diyor saz çalmayı öğret. Saz ustası diyor ki siz ne kadar biliyorsunuz? Bizimki diyor ki ben yüzde kırk biliyorum. Arkadaşı diyor ki ben hiç bilmiyorum.
Yüzde kırk, yüzde sıfır, evet.
Saz ustası dönüyor bunlara diyor ki size saz çalmayı öğretirim. Ama senden yirmi lira, senden de on lira alırım diyor. Bizimki itiraz ediyor. Ben yüzde kırk biliyorum dedim, sen benden daha fazla para alıyorsun diyor. Saz ustası diyor ki seninle yolumuz daha uzun. Önce sana bildiklerini unutturacağız, ondan sonra öğretmeye başlayacağız.
Ha, bildiklerinizi unutun diyorsun yani. Bakış açınızı değiştirin diyor.
Ya Ramazan sen niye hemen ana fikre dalıyorsun? Ya bir dur bakalım ya, biz de bir tartalım, biz de bir düşünelim.
Ya tartacak bir şey yok amcaoğlu. Dedem gayet sarih bir şekilde söyledi. Bildiklerinizi unutun dedi. Demedin mi dede?
Ya...
Ama pratik zekalı olmak da suç. Haksız mıyım ya?
Bazen bakış açısını değiştirmek gerekiyor.
Hı.
Bunun için de her şeyi unutacaksın, sonra yeniden başlayacaksın.
Münir Bey burası için talimat verdi. Eğer sizin için de uygunsa laboratuvar olarak kullanabilirsiniz. E malum önümüz kış, buranın kışı çetin geçer, çadırda olmaz dedi.
Olur. Burası gayet uygun zaten.
Bak hele ya. Bak hele Seyfettin çakma mucitler.
Bu defa uçuramadılar. Aylardır beklenen uçuş fiyaskoyla sonuçlandı.
Bak hele ya. Duman mı çıkıyor? Ulan senin neyine uçak yapmak? Bozkır'ın ortasında neyin rüyasını görüyorsun sen?
İzledim Allah'ım izledim. Tam bir rezillik Lütfü Bey.
Nerede? Göremediğim şey nerede?
Taner?
Dilek?
Kusura bakma rahatsız ettim. Mağarada fenerini düşürmüşsün, onu getirdim.
Sağ ol.
Dün işler uzadı biraz. O yüzden test uçuşuna gelemedim. Tekrar kusura bakma.
Yani önemli değil. Zaten çok bir şey kaçırmadın.
Duydum olanları. Ama bence canını sıkacak hiçbir şey yok. Edison ampulü kaçıncı denemesinde bulmuştu?
Yani bin dokuz yüz doksan dokuz diyorlar ama gerçekliği tartışılır.
İlk denemesinde değildir sonuçta.
İlla ki.
Jules Verne'in kitaplarındaki deneyleri düşünsene.
Onların denemeye devam edecek imkanları vardı. Bir de ya biz olmayacak bir hayalin peşine düştük. Yani hem hayatın hem de fiziğin gerçekleriyle yüzleşiyoruz şu an.
Ne fark eder Taner? Hepimiz bir takım imkansızlıklarla karşılaşıyoruz. Kimimiz vazgeçiyor, kimimiz denemeye devam ediyor. Ben de pilot olmayı çok istiyordum. Hani sormuştun ya, neden pilot olmadım diye. Çünkü yenildim Taner. Ama sen yenilme. Ben inanıyorum. Bir gün başaracaksın ve o gün, o gün bir arı kanadı gibi kendini çok hafif hissedeceksin.
Arı kanadı gibi kendimi çok hafif hissedeceğim. Hafif. Hafif. Tabii, tabii ya. Tabii. Burnumun dibinde ben nasıl göremedim? Arı kanadını aldım, sistemini uyguladım. Ama işin sırrı sadece arı kanadında değil. Tabii ya.
Taner ne oldu şimdi? Ben hiçbir şey anlamadım. İyi misin?
Buldum Dilek, vallahi buldum. Uçağı nasıl uçuracağımızı buldum. Sorun motorlarda değil, sorun kanatlarda. Çok teşekkür ederim Dilek, çok sağ ol. Alo, heh, Veysel, Veysel Ramazan'a söyle hemen buluşalım. Çok acil buluşmamız lazım. Tamam bak yarım, yok yarım saat değil, e, on beş dakika. on beş dakika oradayım, tamam. Tamam. Tamam hadi eyvallah. Ya Dilek.
Gidebilirsin, merak etme. <laughs> Önemli değil.
Çok sağ ol. Evet be, buldum be amcaoğlu, vallahi buldum. Kompozit kanat yapacağız amcaoğlu. Bizim kullandığımız malzemeye göre yüzde altmış daha hafif. Bizim kullandığımız malzeme ağır geliyor. O yüzden kanatlar uçağı taşımıyor.
Ha, tevekkili değil. Ondan böyle kalkar gibi oldu da kalkamadı.
O zaman yani motorda bir sıkıntı yok. Pervanelerde de yok. Yani amcaoğlu motorun gücü yerinde.
Ya yerinde yerinde kanatlar uçağı taşısaydı biz şimdi mühendislerle İstanbul'a gidiyorduk amcaoğlu.
İyi de amcaoğlu şimdi burada bir sürü işlem var kanat için. Biz yapabilecek miyiz bunu?
Yani yaptıracağız bir şekilde amcaoğlu. Bulacağız bir usta, yaptıracağız.
<laughs> Yok la bana bakmayın beni aşağı. Ben yapamam bunu. He ama ilçede tanıdığım bir usta var. Çok yetenekli bir usta, ona götürürüz. Bir baksın.
İyi güzel. O festivale yetişeceğiz.
Yetişeceğiz amcaoğlu. Şu bize gülenlerin yüzlerini işte o zaman görmek istiyorum.
O zaman da alkışlayacaklar oğlum. Biz biliyorduk bunlarda iş vardı diyecekler.
Ya boş verin bunları amcaoğlu. Bunların hiçbirinin önemi yok. Ne yuğulanmanın önemi var ne alkışlanmanın. O uçak uçtuğu gün biz değil bu bozkır kazanacak amcaoğlu. Gerçekler değil hayaller kazanacak ya. Hadi.